Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nereden geldiniz?
Gaziantep'ten geldim. Hı hı.
Gaziantep'ten geldiniz. Niçin geldiniz hocam burada Adana'da?
Ee, eğitimimizi taçlandırmak üzere geldik.
Çok güzel. Aile danışmanlığı eğitimi aldınız kurumumuzdan. E, Milli Eğitim'in yaptığı sınava geldiniz.
Aldım. Hı hı. Evet.
Hazırlandınız mı peki?
Hazırlandığımı düşünüyorum. Bakalım inşallah sonuçlar da güzel olacak.
Peki eğitimden memnun kaldınız mı? Eğitimi nasıl buldunuz? Bizi, hocalarımızla ilgili dilek ya da şikayetiniz var mı?
Eğitim içeriği gayet geniş.
Hı.
Ee, bunun üzerine kat kat koyabilme imkanı da tabii ki bize kalmış bir durumda. Ama sizin ilginiz ve eğitim materyallerinin cömertçe sunumundan çok memnun kaldım. Teşekkür ederim.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Neyi yaptınız geldiniz?
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Böyle.
Ve uzun yollardan geldiniz zaten.
Tamam, teşekkürler. Kapıdan sizin bir çift güzel bakışınıza girmek de çok ayrı güzeldi.
Teşekkür ederim.
Bunu bekliyorum.
Sağ olun. Değil mi? Teşekkür ederim.
Sesinizden o enerjiyi almıştım.
Sağ olun.